Hobim LRF kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Geldik, açıldık. Açılıyoruz daha doğrusu. Yavaş yavaş. Av bölgemize geçeceğiz. Sakin sakin. Güzel bir hava var. Arada rüzgar çıkıyor ama çok böyle soğuk da değil. Bakalım neler bekliyor bizi. Turna olabilir diye biraz belki bugün çelik tel kullanacağız. Tavsiye ederim, böyle öğlen genelde turna da çok vuruyor, rağbet ediyor. Bakalım deeppike bugün bizi hangi sürprizlere gebe bırakacak. İyi seyirler diliyorum. İnşallah güzel bir hava olur. Gönlü güzel olan, limitlere uyan herkese rast gelsin arkadaşlar. Hobim LRF'de kalın. İyi seyirler. Dostlar, av bölgemize geldik. Çapamızı attık. Atakan Bey, deeppike, yerli üretim. Vibrasyonlarını deneyeceğiz bugün. Atakan Bey'e şimdiden elleri sağlık diyorum. Yani çok güzel gözüküyorlar. Çok canlılar. Çok güzel boyama ve stil şekli var yemlerin. Ben çok umutluyum. Bakalım inşallah bugün bizleri mutlu edecek bu yemler. Hava biraz daha böyle karanlık. O yüzden açık renkler kullanacağım önce. Limon, tiger rengi, alabalık renkleri, trot rengi. Bunların hepsinin kodu var arkadaşlar. Instagram sayfasında zaten Deep Pike'ın bu kodlar mevcut. Beğendiğiniz rengin kodlarını ben aşağıya da bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Göstereceğim zaten birazdan yemlerimizi. Kodlara göre sipariş verebilirsiniz. Bence şöyle de göstereyim. Hazır. Şu yemle denemek istiyorum. Başlamak istiyorum. Evet. Bakın. Çok güzel. Her renkten ve benekler, siyah benekler bence vurucu bir etki yaratacak. Skor elde etmemizi sağlayacak diye düşünüyorum. Önce bu yemle başlayacağım. Birçok yemimiz var. Çok çok güzel seçeneğin olması da çok güzel bizim için. Atakan Bey'e tekrardan teşekkür ediyorum. Hadi bakalım rastgele. LRF ile avlanacağım. 057 GGS kamışım var. CMR 10, okuma CMR 10'um var. Çelik tel kullanmak istiyoruz. Çünkü burada biraz turna merası. Mustafa'cığım çelik telin var mıydı?
Şöyle vereyim abi.
Şöyle çok ince bir çelik telimiz var.
LRF teli.
LRF için üretilmiş. Çok ince. Yani büyük ve uzun gerek yok. Şöyle sahtemizi koruyacak kadar, liderimizi koruyacak kadar bir çelik tel kullanacağız. Bakalım bugün bizleri neler bekliyor. Hepinize rast gelsin arkadaşlar.
Evet, şöyle üçüncü deliğe taktım. Üçüncü arka deliğe taktım. Biraz daha etkisi inşallah iyi olsun diye. Evet, denemeye devam. Bismillah diyelim. İlk atışımızı yapalım. Bir suyumuzu ıslatalım. Suda ipimizi ıslatalım. Attık bakalım. Kalamamızı ayarlayalım. Oo, çok iyi bir titreşim alıyorum. Çok güzel bir güzel. Kendine has bir titreşi var ama.
Harbi güzel lan.
Çok güzel.
Oo, başarılı.
Yani bu titreşim bize çok fazla bir şey bırakmayacak açıkçası bence. Harika. Evet, hadi bakalım. İpimizi ıslattık biraz. Bir tık daha derinleri deneyebilirim. Haydi al da gel bakalım. Ortam çok güzel. Balık da olursa of. Çok güzel hissiyatı var yani. Yemin ne kadar döndüğünü, ne kadar ilerlediğini hissedebiliyorsunuz. Ve istikrarlı hareket ediyor. Yani aldım. Aldım arkadaşlar. <laughs> Çok iyi ya. İkinci atışta balık getirdi. Harika.
Güzel bir levrek.
Güzel bir levreye benziyor aynen. Yani tel takmamızın bir dezavantajı olur mu diye düşünüyordum ama
Oo, gayet de güzel boy.
of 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 of. Bakın arkadaşlar, yani bu böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Ah, Mustafa'cığım.
Şu an çekiyorum abi.
Arkadaşlar işte canlı canlı tuttuk. Süper bir yem. Tavsiye etmeyeyim de ne yapayım. Atakan Bey'in ellerine sağlık. Daha ikinci atışta bize bu balığı getirdi. Harika. Mustafa'cığım şunun klepesini açar mısın?
Hemen. Bir saniye şöyle.
Harikasın. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dostlar, daha bu ilk tabii ki de devamı gelecektir diye düşünüyorum. Yem güzel olunca demek ki balık tele takılmıyor arkadaşlar. Yani teli pek önemsediğini düşünmüyorum. Yeter ki yem güzel olsun. Evet. Balığımız da bu. Ne yapıyoruz? Tabii ki de salıyoruz arkadaşlar. Mustafa'cığım salım yapacağız.
Şöyle çekiyorum abi.
Bir tık yukarı çek, kaldır. Aynen.
Gözüküyor şu an.
Deep Pipe farkıyla arkadaşlar bu balığı Atakan Bey için o zaman ilk nasibimizi onun için salalım. Hadi bakalım. Büyü de gel. Süper. Ava devam. Bugün bir ilk daha oldu. Mustafa'dan önce bir balık aldım.
<laughs>
<laughs> Doğru mu?
Doğru. Demek çelik telden levrek ürkmüyormuş yani.
Ya ürker belki ama biz tabii nazlı zamanlarda tercih etmiyoruz.
Yem güzel olunca.
Şu an için bir sorun teşkil etmedi. Bu da memnun etti açıkçası beni. Bu arada yakında aldı balık Mustafa. Uzatmana gerek yok.
Oo.
Aha. Birçok yem var bugün. Bugün işimiz uzun. <laughs> Bakalım. Bir tane daha alsın, bu yemi değiştireceğim. Harika iş çıkarıyor.
Titreyişi efsane ya.
Evet. Zaten balığı çağıran o.
Mükemmel.
Balığı çağıran o zaten.
Müthiş bir aksiyonu var ya.
Çok avcı olmaması da balığı daha rahat hareket etmesini sağlıyor. Daha böyle özgürce saldırmasını sağlıyor. Hafta içi geldik. Bu da bir avantajımız tabii ki de. Of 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 arkadaşlar, büyük bir şey aldım. Aman yarabbim Mustafa. <laughs> Dibimizde aldı ve çok büyük.
Dibimizde.
Mustafa şey yapsana, kameraya bir baksana. Aman ya, bu turna gibi arkadaşlar. Of of of, bunun kafası çok büyük. Of, bu kesin yuttu.
Kalamaç.
Ah.
Dur ben hemen oltamı topluyorum. Şu an açı güzel.
Bu büyük bir şey arkadaşlar. Mustafa'cığım kepçeyi hazırla. Evet, turna turna arkadaşlar.
Hazırlıyorum hemen bir.
Mustafa nereye çekiyorsun?
Çekiyor çekiyor, kamışı çekiyor şu an. Seni de çekiyor.
Kamışı mı çekiyor? Vallahi bu turna arkadaşlar ve LRF'ye bindi. Vay be. Demiştim burası güzel bir mera.
Çelik telin önemi.
İnşallah şu şeye gitmez köklü. Mustafa bir balığa bak bakalım. Çelik tel olmasaydı şu an gitmişti değil mi? Oo, of of of.
Of çok iyi.
Arkadaşlar.
Abi ne yaptın sen?
Arkadaşlar efsane bir balık aldım.
Deep Pike üçüncü atışta
Vay vay vay.
<laughs>
Arkadaşlar böyle bir şey yok. 0.5 7 <laughs> gram atarlı kamışımla.
dev bir turna, çok güzel. Of.
Of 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 of.
Oo.
Metre, metre yok değil mi? Ama bayağı büyük.
70 var yani.
Bayağı büyük.
Kamera sende kalsın.
Of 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 of.
<laughs>
Yani bu kamışın cürmü değil ama dur bakalım neler olacak.
Alta sürtmesin de alırız.
Çok güzel. He?
Alta sürtmesin de açıkta alırız, yorarız.
Yok ya, açık.
Çapayı çekelim mi?
Yok yok yok. Yani giderse de gidecek, yapacak bir şey yok. Ama balık çok büyük. Hadi Mustafa'cığım. Aa, tamam tamam dur. Dur, sakin ol. Sakin ol. Bekle bekle.
Biraz yorulsun.
Aynen. Sakin ol. Bir gitsin bakalım.
Çapaya mı gidiyor lan gene? <laughs>
Of of of. Güzel bir balık. Yani harika bir balık.
Şu an güzel açı.
Hobim LRF ve deeppike arkadaşlar bunlar.
Üçüncü atış ya, neler oluyor?
Üçüncü atışta bu büyük balığı. <laughs> LRF ile atmam yalnız biraz. <laughs> Of of of. Arkadaşlar şu kamışın bir halini görseniz. Mustafa kamışı göster. Karşı kamışı göster. Kamışa bir bakın.
Şu an aynen kamışta gözüküyor sende. Alta sürtme, alta sürtme.
Yani balık altımızda şu an. Çok yakında Mustafa, haberin olsun. Geldi.
Alalım mı?
Al al al. Mustafa'cığım bekle, acele etme, acele etme. Kuyruk tarafından alırsan daha iyi olacak. Mustafa baş kısmı girmiyor çünkü.
Yaklaştır. Kafayı suya gömsen zıplamasın. Getir getir, indir.
Sıkıntı yok. Heh. <laughs> Balık bizde arkadaşlar.
Çok güzel turna.
Balık bizde. Çok güzel bir turna. Of of of. Şöyle göstereyim. Heh.
Deep Pike ikinci, üçüncü atışta abi balığa <laughs> bakar mısın ya?
Ha?
<laughs> Çok güzel 70'lik bir turna. Çok kalın.
Nasıl?
Baksana.
Çok iyi değil mi?
Efsane.
Vallahi.
Kamerayı sök istiyorsan ben seni çekeyim direkt elimle.
Ha, yok yok, kamera dursun. Arkadaşlar bakın deeppike.
Ada yem ağzında hatta gözüküyordur bakalım.
Evet.
Arkadaşlar turnamızı saldık. Wow. Şöyle biraz elimi tırtıklamış. <laughs> Neyse, değer. Ava devam ediyoruz. Hadi bakalım rast gelsin. Üçüncü balığım. Yani üçüncü atışımda iki balık aldım. Bakalım bizi daha neler bekliyor. Neler varmış. Bir de diğer yemlerden. Evet, şu yemimizi hemen yerine koyuyoruz. Tiger modelini deniyorum şimdi.
Fire Tiger.
Bakın. Fire Tiger, evet. Görüyorsunuz. Bunlar bizim silikonlarda kullandığımız renkler. Çok iş yapan renkler.
Aynen öyle.
Vibrasyonla birleşince tadından yenmeyecek gibi duruyor.
Çok süper olmuş.
Haydi bakalım, sen de al gel. Sen de al gel.
Ben nereye düştüm? Ha, ben açığa düşmüşüm.
Evet bakalım Fire Tiger neler yapacak. 75 santim geldi az önceki turna.
Aynen.
Salımını yaptık arkadaşlar. Yani su altı kamerasıyla çekelim dedik. Biraz su çok bulanık. Bıraktıktan sonra gözükmedi hayvan ama onu da ekleyeceğim videoya. Evet. Heh.
Açıldı mı?
Aha. Aldım ama bu çok küçük mü? Yok.
Levrek.
Fire Tiger gene yaptı yapacağını arkadaşlar. <laughs> Deeppike.
Gerçekten. Bu da dördüncü atışım değil mi?
Aynen.
Saymıyorum ama yani bu kadar istikrarlı yem.
Boş yok neredeyse ya.
Gerçekten bu kadar istikrarlı yem çok iyi ya. Yani gerçekten şu an mutluyum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka edinin. Mutlaka kutunuzda olsun derim. Hem ekonomik yönden çok uygun
Ve çok süper çalışıyorlar ya.
ve yani hiçbir şekilde diğer ürünleri aratmıyor diyebilirim. Evet. Bu küçük. Bunu hemen bekletmeden salıyorum.
Daha deminki turnaya yem olacak cinsten.
Evet. Bu yemlerde sadece diğer aldığınız yemlerden bir farkı var. Klips yok. Yani klips olmadığı için bir eksi olarak onu düşünebilirsiniz. Onun dışında hani ben bir fark göremiyorum. Klipsimi de zaten ben üstündeki gelenleri kullanmıyorum. Genelde kendim sevdiğim ve güvendiğim klipsleri kullanıyorum. O yüzden hani benim için bir eksi değil açıkçası. Hani aldığınızda bunun neden klipsi yok abi dediğiniz zaman ya da yok muydu dediğiniz zaman bu size cevap olmuş olsun. Üstünde gelmiyor klipsler şu an için. Dostlar, deeppike şöyle bir sahte daha çıkarttı. Bu daha kataloglarda yok.
<laughs> Numune.
Numuneyi biz deneme şansımız oldu şimdi. Atakan Bey'in ellerine sağlık tekrardan. Bakalım bu avcı olacak mı bu yem? Bize neler getirecek? Bakalım. Bence skor olabilir çünkü altında, başının altında turuncu bir boya. Bakın turuncu renk. Üstte yeşil glow. Bakın. Başının tam üstünde de normal bir balık rengi gibi mavi. Gözler zaten dehşet. Bence alacağını düşünüyorum. Güzel bir renk kombini olmuş. Özellikle şu yüzeyden yüzerken alttaki balıkların dikkatini çekecek şey şu altındaki turuncu renk çok güzel gözüküyor bence. Bakalım, umutluyuz bu renkten de. İnşallah sizlere de üretime geçtiği zaman tavsiye edeceğim inşallah.
Turna mı? Levrek sandım.
Arkadaşlar <laughs> Mustafa'nın da bugün nasibine <laughs> şu vatandaş düştü.
<laughs> Vatandaş.
Bakalım neymiş.
Küçük bir kalem turna deeppike.
Evet, deeppike farkıyla.
Trout Blue rengiyle. Galiba yanlış söylediysem affola. Çok güzel bir renk. Hemen fotoğraflayıp iade edeceğiz. Hop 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 dur lan. Aha gitti zaten.
Aha gitti. <laughs>
<laughs> Herkese rastgele.
Aynen, harikasın kardeşim.
<laughs>
Evet. Mustafa abi dedi ben teli sökeceğim dedi.
Teli sökeceğim dedim.
Teli söktüm, atar atmaz balığı aldım.
Evet. Şimdiki deneyeceğim yem şu arkadaşlar. Kırmızı benekli limon rengi.
Çok güzel.
Evet. Yine deeppike devam. Her sahtesi şimdiye kadar çalıştı değil mi Mustafa?
Aynen öyle. Ya aslında daha renk çok ama <laughs> deneyemiyoruz resmen ya. O kadar fazla ki. Ama her attığımız boş çekmedi resmen.
Allah Allah yokluğunu göstermesin bu renklerin.
Vallahi. Süper renkleri var. Ah bu levrekleri bir bulabilsek.
Vallahi sen tutunca ben sevinmiştim levrek diye.
Ben levrek sandım biliyor musun? Bir baktım kalem.
Hayvan yüzmeyi öğrenmiş.
<laughs> Gelmiş bana atlamış ha.
Gelmiş Mustafa'ya atlamış.
<laughs> Hani kalem turla derler ya, hakikaten bildiğin boya kalemi gibi. <laughs>
<laughs> Olsun olsun. Hadi bakalım.
İyi aksiyon oldu ya.
Zaten canı yanmadan gitti.
Aynen öyle.
Evet dostlar. Yine bir aksiyon olursa haberleşiriz.
Arkadaşlar Muhammed abi aldı.
Dostlar aldım yine.
Açı süper şu an.
Levrek İnşallah.
Güzel bir levreye benziyor. Sürüdür belki. Dur ben de atayım.
Daha yeni attım yemi. Dediğim gibi. Kırmızı benek limon rengine.
Aa evet, bu farklı renk.
Yani bu farklı renge geçtim ve geçer geçmez ilk atışımda balığı kaptık.
Fotoğraflayalım.
Bakalım ya kalem turna da olabilir bu arada, onu söyleyeyim. Şu an kafa atışları şey garip yani. Aynen kalem turna büyük ihtimal.
Yapma.
Olsun. Benim çelik telim var, rahatım. Aa yok yok, güzel bir levrek.
Uuu takoz.
Takoz bir levrek.
Haha.
Ah.
Çok güzel boy.
<laughs> Güzel arkadaşlar, gördünüz mü? Mustafa'cığım hemen fotoğraf alacağım.
Hemen.
Üşenmiyorsun. Dostlar harika bir boy.
Süper. 25 üstü.
Şöyle göstereyim tekrar.
Çok kalın ya, özledik bunları.
Deeppike farkıyla. Sahte bu. Evet Mustafa'cığım. Mustafa balığını aldı. Ne o? Blue?
Bu Trot Blue, yani mavi trot rengi ama tam kodunu bilmiyorum dediğim gibi.
Trot Blue mu? Arkadaşlar güzel balık aldı Mustafa. Yani uzun zamandır <laughs>
Ama çok kanadı bir.
Evet, küçük de olsa şöyle balığımızı gösterelim.
Şöyle. Çok güzel bir levrek.
Evet. Deep Pike'ın yemleriyle devam ediyoruz bugün.
Çok yakışıklı.
Deep Pike arkadaşlar. Günlerden deeppike bugün.
Hemen fotoğraf.
Hadi Mustafa'cığım rast gelsin kardeşim.
Eyvallah abi. Aldım.
Aldın mı?
Uf. Şöyle videoda da gösterelim.
Hadi bakalım.
Levrek yine. Oo.
Yine trot iş yaptı arkadaşlar, bakın.
Yine güzel bir levrek. Küçük ama. Keyifli. Of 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 of, kıyıya bak.
Of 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 of.
At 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 at.
Of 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 of. O sürüyü kaçırmamamız lazım.
Dur.
O sürüyü kaçırmamamız lazım.
Gözüksün.
Kaçıyor mu?
Yok yok, orada geziyorlar geziyorlar, at.
Çekebileceğim mi?
Çabuk at.
Atayım mı?
At at. Kamera çekiyor.
Allah Allah Allah.
Benim balık da geldi.
Beslenme çılgınlığı var şu an arkadaşlar şurada.
Uf of of. Çabuk çek orayı. <laughs> Oo.
<laughs> Ama kayıyor balık ya.
Ben şu bücür olanı hemen salayım.
Sen sal. Ben de şuradan bir balık almaya çalışayım arkadaşlar.
Alırsın alırsın, at. Alacaksın alacaksın, direkt alacaksın. Niye, çok mu geziyor ya?
Balık direkt dağılıyor. Ve şu an yem dolandı. Acele ettiğim için. Ah. Dostlar birkaç tane daha kaldı denemedim yem. Yani tabii ki de hepsine vakit ayırmak çok zor. Ama hepsinden de eminim. Sadece biraz su rengi çok önemli bizim için.
Yemi söktük.
Şu an için gayet güzel geçti avımız. Tabii ki de birkaç gün daha bu balık serüveni devam edecek. Takipte kalın. İyi seyirler diliyorum.